Gençler merhaba.
Merhaba.
E, bu zamana kadar hep L G S'nin öncesini, bir ay öncesini, iki ay öncesini konuştuk. Artık sınav zamanı geldi. Ve bugün çok kısa bir şekilde sınav anında uygulanabilirliği mümkün olabilecek birkaç nefes tekniğinden bahsedeceğiz. Yani sınava illa gergin bir şekilde gireceksiniz diye kural yok. Stres yapacaksınız diye bir kural da yok. Kesinlikle kendimize ona odaklamıyoruz. Fakat sınav devamında karşılaşılan sorulardan dolayı insan gerilebilir. Böyle durumlarda bir kalemi silgiyi bırakıp bir yarım dakika kendimize zaman ayırmamız lazım. İşte burada bu bahsedeceğimiz nefes egzersizlerini yapabilirsiniz. Şimdi ilkinden başlayalım. Karın yolu solunumu da denilen diyafram nefesi. Yani diyafram bölgesinden alınan nefes. Şimdi biz normalde nefes aldığımızda alın, günlük hayatta aldığımızda omuzlarımız hareket eder. Çünkü göğsü nefesle doldururuz. Diyafram nefesinde ise diyafram bölgesi denen karın bölgesi, oranın nefese dolması lazım. Yani oksijeni oraya yolluyoruz ve biz nefes aldığımızda aslında göbeğimiz çıkıyormuş gibi oluyor. E, amaç orada akciğerleri harekete geçirmek, orada bir gerginlik oluşturmak ve bunu derin bir şekilde nefes alıp yavaş yavaş nefesi bırakarak vücutta döngüsel hareketi sağlamak. Şimdi ellerimi koydum diyafram bölgeme. Nefes aldığımda böyle olmaması lazım. Karnımın şişmesi lazım. Ve nefesi yavaş bir şekilde, sakin bir şekilde veriyorum. Çünkü hızlı nefes alışverişi şeklinde olan nefes alışverişleri nabız çok yüksek attırır. Ve dolayısıyla baş dönmesi, göz kararması, yani daha panik bir duruma yol açabilir. Bundan dolayı uygulanacak bütün tekniklerde daha sakin bir şekilde nefes alışverişi yapılır. Şimdi buyurun siz yapın. Evet, sınav anında gibi düşünün, sınıf ortamında gibi. Nefesimizi burnumuzdan yavaşça alıyoruz derin bir şekilde. Karnımızın şiştiğini, diyafram bölgemizin şiştiğini hissediyoruz. Sonra ağzımızdan yavaşça nefesi bırakıyoruz.
Hocam benim böyle şey oluyor, omuzlarım da hareket ediyor.
Yani kısmen de olsa ilk başta bunu zaten yapmak çok zor. Yani profesyonel olarak biz de yapmakta zorlanıyoruz. Yani ve alışkanlık haline getirmek, sınav anında yapmakta değil de öncesinde evde antrenmanlarla üç nefes tekniğinde denemekte fayda var. Yani e, sanatçılar, sporcular diyafram nefesini ilk başta zaten herkes zorlanıyor. Şimdi ikinci nefes tekniğine geçelim. dört yedi sekiz tekniği. Yani dört saniyede nefes alıyoruz, yedi saniye tutuyoruz, sekiz saniyede nefesimizi bırakıyoruz. Şimdi bunu ben kendimi sayarak göstereceğim, sonra beraber yapacağız.
Evet.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Saniyeler çok önemli mi?
Şimdi burada saniyeler bir kural kaide değil. Adı dört yedi sekiz. Bunu yapmakta zorlanan öğrencilerimiz olabilir, solunum yolu zorluğu çeken öğrencilerimiz olabilir, nefes darlığı olan öğrencilerimiz olabilir. Alternatifini de söyleyeceğiz. Bunun alternatifi mesela iki üç dört tekniği. iki saniyede alıyoruz, üç saniyede tutuyoruz, dört saniyede veriyoruz. Dolayısıyla burada saniyelere takılmaktan ziyade doğru nefes alışverişini sağlamak önemli. Şimdi beraber yapalım. Boşaltın vücudunuzu, nefesinizi. Başlayın almaya burundan derin bir şekilde. Tutun. Şimdi yavaş yavaş nefesimizi bırakıyoruz. Sakin bir şekilde. Bu zorlanılabilecek bir nefes türü ise iki üç dört tekniğini deneyebilirsiniz. iki saniyede alıyoruz. Buyurun. üç saniye tutuyoruz. Ve ağzımızdan yavaşça dört saniyede nefesimizi bırakıyoruz. Sakin bir şekilde yapıyoruz. Dolayısıyla süreye, zamana kural, kaide şeklinde düşünüp takılmıyoruz. Önemli olan burada bunu doğru şekilde yapabilmek, yavaş bir nefes alışverişinde bulunmak ve vücudun rahatlamasını sağlamak. Şimdi üçüncü nefes tekniğimize geçelim. Bu nefes tekniği genellikle öğrencilerimizin e, uygulamada kolay bulduğu, faydalı bulduğu, diğerlerine nazaran daha rahat yaptıklarını düşündüklerini söylediği nefes tekniği. Alternatifli burun deliği solunumu. Ee, sağ baş parmağımla bir burun deliğimi, sağ burun deliğimi kapatıyorum. Diğer burun deliğimden yavaş ve sakin bir şekilde derin nefes alıyorum. Ondan sonra diğer burun deliğimi kapatıyorum. Ve ilk başta kapattığım burun deliğimden nefesimi veriyorum. Gösteriyorum. Şeklinde sakin bir şekilde döngüsel olarak yapabiliriz. Evet, buyurun. Evet. Evet. Şimdi bunu diyafram nefesiyle birleştirelim. Diyafram bölgesini doldurarak yapmaya çalışalım. Çok güzel. Bunları dediğim gibi evde annenizle, babanızla, kardeşlerinizle yapabilirsiniz. Ee, antrenman yapmakta fayda var. Ve sınav anında ihtiyaç duyduğunuzda, sınav öncesinde, sınav esnasında uygulayabilirsiniz. İnşallah bunlara hiç gerek kalmayacak rahatlıkta bir sınav geçirirsiniz. Sizin nezdinizde bütün sınava girecek arkadaşlarınıza başarılar dilerim. Hoşça kalın.